Merhaba Akrep Burçları. Bugün Yay burcunda meydana gelecek olan dolunayla ve tabii ki aynı zamanda ay tutulması ile ilgili bir açılım yapacağım. Bundan önce astrolojik olarak bu tutulma bizlere genel manada neler getirecek onlardan bahsedeyim. Yay burcunun beş derecesinde gerçekleşiyor ve e, haritanın da üçüncü evinde gerçekleşiyor bu tutulma. Mars haricinde bütün şahsi gezegenler, ay düğümleri, akslar değişken nitelikte. Bu da bize geçmişle ilgili özellikle kibir yapmayı, haklı olduğumuzu düşünmeyi bırakıp ilişkilerimizde ve iletişimimizde daha esnek olmamız gerektiğini gösteriyor. Yengeçteki Mars da aidiyet hissiyle hareket edeceğimizi, empatik olmamız, duygularımızla hareket ederken cesur olmamız gerektiğini anlatıyor. Batı eksenli gezegen dağılımı bize olayların daha çok kadersel, bizim kontrolümüz dışında gelişeceğini gösteriyor. Hava ve su elementlerindeki yoğunluk zaman zaman bir kaşık suda fırtınaları kopartabileceğimizi anlatıyor ki geçen Ayvalık civarlarında da fırtınalar koptu. Hep bunlar tutulmayla bağlantılıydı. Sezgilerimizin yükseleceği, hayatımızda, zihnimizde, ilişkilerimizde adeta görünmeyen ama sezilen bir yapılanmanın gerçekleşiyor olduğunu anlatıyor. Şimdi e, Yay burcu zaten e, yüksek öğretimle alakalı. O yüzden üniversite sınavı da var önümüzdeki süreçte. Bununla ilgili belki bir takım değişiklikler olabilir. Ee, yüksek öğretim, yurt dışı ile bağlantılı ilişkiler, ticaret, anlaşmalar, inançlarımız, hayat felsefemiz, yakın çevremiz, kardeşlerimiz, iletişim konuları, eğitim ve yolculuklar bu tutulmada ana konumuz. Tutulma Yay burcunda gerçekleşiyor ama yöneticisiyle de kare yapıyor. Bu da bizi zorla harekete geçiren ilahi bir gücün olacağını gösteriyor. Kardeşlerimizle ilgili durumlar, eğitsel konular, sınavlar yoğun olarak hissedeceğimiz, çokça çalışacağımız, günlük hayatın koşturmacasını yaşayacağımız bir süreçteyiz. Özellikle yurt dışı dedim, uzaklar, uzaklara yöneleceğimiz, hayatta yükselmeye, geniş perspektiften hayata bakmaya ihtiyacımız var bu süreçte. Ee, yükselende Başak Burcu'nu görüyoruz. Bu da bizim aslında hizmet odaklı olacağımızı gösteriyor. Her şeyi kritize ederek en ince ayrıntısına kadar düşüneceğiz bu süreçte. Aynı zamanda biraz içsel alemimize de döneceğiz. Yolumuzu bulmaya çalışacağız. Yükselen yöneticisinin M C ile kavuşuyor oluşu kariyer konularına yöneleceğimizi, statüsel değişimler yaşayacağımızı, kendimizi toplum önünde öne çıkartabileceğimizi anlatıyor. E, tabii ki ay e, tutulması dedik. E, ayı yöneten Jüpiter de altıncı evde. Dolayısıyla sağlık, hizmet, günlük rutin işlerimizle ilgili biraz bunları anlatan konularla meşgul olacağız ve e, biraz Balık burcunda olduğu için akışta olacağız. İşleri zaman zaman askıya alabiliriz. Kendimizi zorlamayabiliriz. Ama yine de işleri tamamlama halinde olacağız.
Ruhsal şifalanmak için, e, ayak sağlığı ile ilgili tedavi olmak için iyi bir zaman dilimi. E, tabii ki balık burcu olduğu için burada gündüz gündüz böyle iş yaparken hayallere dalmak da mümkün. E, bir yedi on aksında Merkür ve Venüs ile beraber oluşan tek karede e, ilişkimizi, ortaklıklarımızı deklare etmek demek oluyor. İlişkilerle ilgili başlama veya bitiş haberleri toplum önünde açıklanabilir. Güneş, Ay, Jüpiter tek karesi aslında kalbimizin uzaklarda attığını ama olduğumuz yerde yapacak işlerimiz olduğu için, bizi bağlayan çevremiz ve ailemiz olduğu için bazı şeyleri yapamadığımızı anlatıyor. Nafaka, miras, kredi, borç alacak ilişkileri toplumsal arenada ortaya çıkabilir. Bunların neden olduğu statüsel değişimler söz konusu olabilir. Evet Akrep Burcu, şimdi bakalım açılımımıza. Ee, açılımları yaparken hep Başak ve Terazi'ye geldiğimde bir e, yükleme yaparken silinme yaşıyorum, karmaşa yaşıyorum ve sonunda e, o noktada bırakıp e, videoları balıktan geriye doğru çekmeye başlıyorum. O yüzden de hep böyle akrepler ve teraziler sona doğru kalıyor. Ee, aslında her ikisi de benim e, burcum ve yükselenim. Ben de merak ediyorum şimdi ne çıkacak. Öncelikle genel konularda e, neler yaşayacağız? Yani bu tutulma bizi nasıl etkileyecek? Burada her şey çıkabilir. Yani sağlık, çocukla ilgili konular, eğitimle ilgili konular, para ya da aşk ilişkilerle ilgili de çıkabilir. Sonrasında iş, para konuları ve sonrasında ilişkilerle ilgili olan bölüme geliyoruz. Güzel şeyler olur inşallah. Şimdi bununla ilgili özellikle genel durumla ilgili daha belirleyici olsun. Bize gelecek olan bir Tanrıça kehanet kartlarından mesaj alalım. Sonrasında iş ve parayla ilgili konularda melek kartlarından tavsiye niteliğinde bir mesaj ve de aşkla ilgili de yine e, aşk kartlarından da bakalım bize ne gibi bir mesaj gelecek. Tutulma ile ilgili işaret kartlarından da yine genel manada akrep burçları için bir mesaj alalım. Bakalım. Parayı döndürmek. Evet. Parasal konular, korkular ve de aşk. Evet. Hepsi var yani.
Şimdi özellikle burada elinize bir miktar para geçiyor. Ondan sonra o parayı da yine ödemelere oraya buraya veriyor olabilirsiniz. Hayatınızda bir parayı döndürmekle ilgili durum yaşıyor olabilirsiniz. Bununla ilgili bir parayla ilgili, paranın size gelip gitmesiyle ilgili, bunu değerlendirmekle ilgili bir süreçte olacağınızı görüyoruz. Özellikle bu yanılsamaların ötesi dese de bu uyanış kartına da denk gelir. Mahkemeyle e, bağlantılıdır. Yine e, mahkemeden gelecek olabilir e, ya da bir işte e, miras konuları olabilir. Size gelecek e, paranın orayla bağlantılı olduğunu anlatıyor olabilir. Aynı zamanda hayata biraz da esnek bakmak, biraz şakacı olmak, bununla ilgili dönüşmek ve yenilenmekle ilgili, hayatta dengeyi sağlamakla ilgili bir değişim sürecinde olduğunuzu da anlatan bir mesaj var burada. İkincisi korkularınızla ilgili. Yani e, burada da yine bereketli olmak, yaratıcı enerjinizi kullanmak, e, ondan sonra e, bununla ilgili bir korku var. Yani yaratıcı enerjinizi kullanmakla e, ilgili üretimde bulunmak, e, ondan sonra belki kendinizi güzel bulmakla ilgili korkularınız olabilir. Çünkü İmparatoriçe kartıdır bu aynı zamanda ve ay kartıyla da birleşmiş. Belki e, bu ay e, tutulmasıyla beraber bedensel e, görünüşünüzde bir değişiklik yapabilirsiniz. Yani estetik güzellik konularının e, ile ilgili bir değişim yapabilirsiniz. Kendinizde çünkü bazı şeyleri güzel bulmuyorsanız bunları değiştirebilirsiniz. Aynı zamanda bolluk ve bereketinizle ilgili e, çeşitli korkularınız olabilir. İşte para geliyor ve gidiyor ama ben bereketimi sağlayamıyorum. Hep bir e, elimden para çıkma durumu var gibi korkularınız olabilir. Bunları da şifalandırmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu kıtlık bilincinden kaynaklanmaktadır. Aslında rızkımız her zaman akmaktadır. Ee, diğer bir konu da aşkla ilgili. Yani sizin birleşmek istediğiniz, el ele vermek istediğiniz, bütünlük içerisinde olmak istediğiniz bir kişi olabilir. Kalbinizde ya da aklınızda bir kişi olabilir. Burada sanki daha çok hani ilişki formatında ilerleyen bir durum değil de daha henüz belki birbirinize açılamamış olabilir ya da ilişkiye bir isim koymamış ve tam anlamıyla bir ilişki moduna geçmemiş olabilir bazı akrep burçları. Çünkü burada bir el ele verme, tutuşma, bütünlük sağlama durumu var. Ee, ve burada tabii üçlü ilişkiler de söz konusu olabilir ama olmamasını <laughs> diliyorum. Evet, bakalım.
E, su cisimleri çıktı. Gücünü toplamak için dere, nehir, okyanus gibi su kenarlarında zaman geçir. Çok e, anlamlı oldu bu sizin için. Çünkü su elementine sahipsiniz. Akrep burçları su elementidir ve tutulmada e, özellikle arınmak için e, bedensel e, arınmak da sağlar tabii ki sizin suyla temas etmeniz. Aynı zamanda bir ruhsal arınma da sağlar. E, bunu çok güzel bir tavsiye verdi Tanrıça kartları. Bak, bakalım e, parayla ilgili konulara. Evet. Şimdi parayla ilgili konularda e, dediğim gibi böyle bir üzüntü yaşama var. Sanki e, size gelen bir miktar para var ama bir de böyle e, şey e, kayıplarınız da var gibi. Sanki bir şeyleri de kaybetmişsiniz gibi bir üzüntü var. Ya da işle ilgili durumlarda bir şeyleri yapmaya çalışırken bir şeyler bozulmuş olabilir. E, yani yaşadığımız süreç zaten çok kaos, kaotik e, Covid süreci. Siz bir şeyler için çaba veriyorsunuz ama bir şeyler de yıkılıyor olabilir. Bununla ilgili bu bir ruhsal dönüşümden geçiyorsunuz. Yani parayla işle ilgili konular aslında sizi ruhen dönüştüren bir durumda o şekilde gözüküyor. Bu durumun son bulacağını, artık bu parayla ilgili üzüntü, üzüntülü durum son bulacak. Kadersel olarak bir değişim sürecine giriyorsunuz. Size güzel teklifler ve fırsatlar gelebilir. Özellikle E, tanıdığınız, e, daha önce belki çalıştığınız yer olabilir, çalıştığınız insanlar olabilir, e, kardeş, dost gibi bildiğiniz insanlar olabilir. Onlarla kuracağınız bağlantılarla beraber parasal ve iş konularında bir değişimden geçeceksiniz. İyi fırsatlar önünüze çıkacak. Kader çarkı sizin için dönüyor. Bir değişim yaşayacaksınız. Özellikle iş konularında daha önce ödün veren bir haldeyseniz <coughs> ya da parasal konularda kendinizden hep ödün verdiyseniz bununla ilgili böyle bir biraz daha mücadele etme ve biraz daha duygusal olmaktan çok mantıklı davranmak sizin için daha iyi olacaktır. Evet, bu şekilde gözüküyor. Bakalım melek kartlarımız ne dedi? Yeni bir şeye başlıyorsunuz. Evet, size Joker kartı çıktı. Burada bir parasal konularda ve iş konularında bir sıçrama yaşayacaksınız ve hayallerinizi takip edin. Beklenmedik fırsatlar önünüze çıkabilir. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz ama burada mantığı elden bırakmayın dediğim gibi. Burada yaratıcılığınızı kullanmaktan korktuğunuzu söylemiştim. Özellikle yaratıcılığınızı kullanarak yapacağınız işler varsa bu konuda kendinize güvenin, hayallerinizi takip edin dedi. İş, ilişkilerle ilgili e, duruma baktığımızda bir süredir askıya alınmış e, durumlar olabilir e, ilişkinizde.
Ya da henüz ilişki adı bile konmamış olan durumlar olabilir. Ama bununla ilgili güzel bir sürece gireceksiniz. Çiçeklenme çıktı. Burada aşkı alma ve verme konusunda özellikle çok güzel Venüs kartıdır çünkü. Aşkla ilgilidir. Onunla ilgili aşk hayatınızda, duygusal hayatınızda böyle kalbinizin açacağı, çiçekleneceği, duygularınızı ifade edeceğiniz ya da karşınızdaki insanın duygularını ifade edeceği bir sürece gireceksiniz. Hatta burada bir tamamlanma kartı var. Ancak burada bir de politika kartı çıkmış. Yani belki bugüne kadar siz ya da gerçi akrep burçları çok da şey yapmaz, maske takmaz ama karşınızdaki insan eğer size duygularını ifade etmediyse, maske taktıysa, biraz politik davrandıysa artık bu durumun sona ereceği, nihayet ereceği ve tamamlanacağı, yani bunun e, biteceği. E, yine burada kader aşkta çıkmış yine. Hem parasal durumlarınızda çıkmıştı hem de aşkla ilgili. Demek ki her iki konuda da artık kaderinizin sizden yana, kader çarkının sizden yana döndüğü, şansın sizden yana olduğu bir sürece giriyorsunuz. E, burada e, aşkı tecrübe etmek, e, çok değişik şeyler yaşayacağınızı, yani aşkla ilgili, ilişkilerle ilgili bir değişim süreci geçireceğinizi ve bunu, burada değişik şeyleri tecrübe edeceğinizi adeta anlatan bir kart çıktı. Bakalım melek kartlarına. Evet, içinize doğan doğrudur. Ön yargılarınıza güvenin, duygularınızı yüceltin. Kendinizi çekici olduğunu düşündükçe ve hissettikçe daha çok çekeceksiniz. Burada cazibeyle, cazibeni kullan kartı çıktı. Gerçek aşk aslında detaylarda gizlidir. Hemen umutsuz olmayın. Gerektiğinde hayır demek lazım. Sadece kendiniz olun. Aşk doğallığı sever demiş. Evet, çok güzel. Ve e, bu tutulmanın sizin için mesajı nedir demiştim. Memnuniyet kartı geldi ki hedeflerine ulaştın. Yani bu tutulma ile beraber hedeflerinize ulaşacaksınız. Bakın hem parasal konularda kader çarkı sizden yana dönüyor. Hem de aşkla ilgili konularda yine kader çarkı sizden yana dönüyor. Ee, o yüzden hedeflerinize ulaşacağınız, çabalarınızın meyvesini vereceği bir e, sürece giriyorsunuz. Bu tutulmayla beraber e, mutlu olacaksınız gerçekten. Mutlu olduğunuzda da e, bunun sadakasını verin. E, yardıma ihtiyacı olan insanlara, muhtaçlara yardım edin ve tabii ki de Yaradan'a şükredin diye bir güzel mesaj geldi. Evet, ben bu açılımdan çok mutlu oldum. Akrep burçları. Umarım siz de mutlu olmuşsunuzdur. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.